Merhaba arkadaşlar, sizlere efsane bir limonlu kurabiye ile geliyorum. Çok güzel oluyor, kıyır kıyır oluyor, malzemesi de çok az. iki kaşık tereyağın üzerine bir limon kabuğu doğradım ben. İsterseniz rendede yapabilirsiniz. Şu birinci kaşık, bu da ikinci kaşık. iki kaşık fazla değil. Bunun üzerine bir bardak standart iki yüz milimlik bardaklarımızdan bir bardak toz şeker koyuyoruz ve çırpıcımızla çırpıyoruz. Evet, iki kaşık tereyağı, bir limon kabuğu ve bir bardak şeker. Çok güzel çırptık bakın. Bunun üzerine yarım çay bardağı limon suyumuzu ilave edelim. Evet. Ve bir adet yumurtamızı ilave edelim. Bakın arkadaşlar, malzemesi çok az. Bir yumurtamızı da koyduk. Bunları da tekrardan çırpalım. Bunları çırptıktan sonra dört bardak un, bir paket vanilya ve bir paket kabartma tozu koyacağız. Evet, ben unlarımızın yarısını koydum. E, fakat unumuzu kontrollü koymamız gerekiyor. Üstüne bir paket vanilyamız ve bir paket kabartma tozumuzu koyuyoruz. Bunları elimizle yoğuracağız. Çok güzel bir hamur elde edeceğiz. Evet. Bakın arkadaşlar, ben çok güzel hamur elde ettim. dört bardak un artı iki kaşık un ilave koydum ben. Elimize yapışmaması gerekiyor çünkü. Bunu şimdi on beş yirmi dakika maksimum buzdolabında ağzını streç yaparak dinlendirelim. Evet arkadaşlar, ben dinlendirdim. Bakın hamurum o kadar güzel topladı ki dokunduğunuz zaman hissedeceksiniz. Sizin için ceviz büyüklüğünde aldım, yuvarladım, hazırladım. Şimdi pudra şekerine bandırıyoruz. Bakın her tarafına. Evet, her tarafını pudra şekerine bandıralım. Yağlı kağıt üzerinde tepsiye dizelim. Ben hazırlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bakın ben tepsimize dizdim. Büyüklüğünü veya küçüklüğünü istediğiniz boyutta siz yapabilirsiniz. Ben ceviz büyüklüğünde tercih ettim. yüz yetmiş beş derecelik fırında on beş yirmi dakika pişmesi yeterli. Zaten kendini belli edecek, üstleri çatlak çatlak olacaktır.
Efsane bir şey oluyor. Çok güzel oluyor. Malzemesi çok az. Ve sonuç efendim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. O kadar güzel oluyor ki yoğururken, yuvarlak yaparken, pişerken mis gibi limon kokuları geliyor. Bayılacaksınız. İyi ki varsınız efendim. Bakın üstündeki çatlaklar efsane. Efsane. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Kanalımı beğenip abone olursanız çok mutlu olurum. Bildirimlerimi de almak isterseniz eğer zil tuşu var, basabilirsiniz. İyi ki varsınız. Hepinizi çok seviyorum. Sağlıkla kalın. Hoşça